Yangın, Piri Reis Caddesi üzerindeki Ali Özdemir'e ait boş taş evde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre içerisinde kimsenin yaşamadığı taş evden dumanlar çıktığını gören mahalleli vatandaşlar, durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Kula İtfaiye Amirliği ekipleri, yangına müdahale etti. Evin çatısını da saran alevler, yaklaşık bir saat süren çalışmalar sonucu söndürüldü. Yangın söndürme çalışmalarında, vatandaşlar da seferber oldu. Yangın, çevredeki evlere sıçramadan kontrol altına alınırken, soğutma çalışmaları devam ediyor. Öte yandan yangının sebebi henüz tespit edilemezken, yangınla ilgili soruşturma başlatıldığı öğrenildi.
Hayır, yukarı tut.